Evet. Üç tür hepatit var. Hepatit A, B ve C. Hepatit A virüs enfeksiyonu bu doğurganlık çağındaki kadınlarımızda çok çok nadir. İki nedenle yaklaşık birkaç seneden beri toplum bağışıklamasına başlandı. A hepatit aşısı bütün bebeklere yapılıyor. Erişkin yaşa bu hastalığın yaşanması, bu hastalığa yakalanma imkanı kalmıyor. Aşılama döneminden önce de erişkin nüfusun yaklaşık yüzde doksan ikisi A hepatite karşı bağışıktı. Yaygın bir seropozitivite olduğu için toplumda A hepatit çok çok nadir başa gelir. Yani gebelik, doğum, lohusalık döneminde. B hepatite gelince B hepatit kan yoluyla bulaşan bir enfeksiyon. C hepatit de öyle. Ee, B hepatit aşılaması da çok yaygın toplumumuzda. Yıllardır yapılıyor. Ve B hepatit insidansı çok düşük. Eskiden görürdük. Sadece yüzey antijen pozitif annelerden belki bahsetmek lazım burada. Hepatit B antijeni pozitif bazı anneler vardır. Bu anneler doğduklarında bebeklerine her bebeğe yapıldığı gibi hepatit B aşısı yapılıyor. Daha hastaneden çıkmadan. Üzerine eğer antijen pozitifse bu anneler hepatit immünoglobulin de yapılıyor. Hepatit immünoglobulini aldıktan, hepatit B aşısının birincisi yapıldıktan sonra bu bebekler rahatlıkla annelerini emebilirler. Hepatit C çok özel bir hepatit enfeksiyonu. Daha çok renal replasman tedavisi alan hastalarda gördüğümüz, diyaliz hastalarında gördüğümüz, bağışıklık sisteminde sorunlar olan bireylerde görülen bir enfeksiyon. Çok nadir de olsa hepatit C de pozitif olsa anne de emzirebilir. Evet, hepatit yani sarılık diye tanımladığımız eğer hepatitse hepatit emzirmeye engel değil.